Konya'da iddiaya göre kız arkadaşının bana burada kötü davranıyorlar diye yazdığı mesajı okuyan genç öfkeden deliye döndü. Sonra da sevgilisinin patronuna kızıp o iş yerine gece yarısı molotof attı.
Neden yaptınız?
Sevdiğim için ölürüm.
Kız arkadaşının patronuna kızdı, iş yerine molotof kokteyli attı.
Yine olsa yine yaparım.
İddiaya göre kız arkadaşı on dokuz yaşındaki şüpheliye bana burada kötü davranıyorlar diye mesaj attı. O da bu mesaja öfkelenip gece yarısı soluğu arkadaşlarıyla birlikte kız arkadaşının çalıştığı iş yerinde aldı. Hazırlıklıydı. Yanında getirdiği molotof kokteyli iş yerine atıp kaçtı. Olayın ardından harekete geçen ekipler önce bu görüntülere, sonra da şüphelilere ulaştı.
Neden yaptınız?
Sevdiğim için ölürüm.
Gözaltına alınan on dokuz yaşındaki şüpheli tutuklanırken arkadaşı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Yine olsa yine yaparım.